Davet ne biliyor musunuz benim güzel kardeşlerim? Davet şu. Davetin muallimi olan o iki cihan serveri sallallahu aleyhi ve sellem ne diyordu? Benimle sizin aranızdaki misal şuna benziyor. Adamın biri bir ateş yakmış. O ateş böyle alevlerini semaya doğru kaldırdığında bir anda o ateşi gören kelebekler, böcekler, sinekler her neyse onlar ateşe doğru koşuyorlar. Ben de onların bellerinden yakalamışım. Onlar o ateşe düşüp de yanmasınlar diye onları bellerinden böyle geriye doğru çekme adına bir gayret veren birisiyim. Benimle sizin aranızdaki misal ona benzer. Böyle anladığımızda ne anlıyoruz biliyor musunuz? Davetçilik çağın yangınlarına karşı itfaiyeci olmaktır ya. Bir yangın var, iman yangını. Hepimiz bu yangının farkına varmamız lazım. Yanıyor, evladımız yanıyor içinde, tutuşmuş evlatlarımız yanıyor. Bizim o yangınları söndürmemiz için gecemizi gündüzümüze katarak onları o yangından kurtarmanın mücadelesini vermek durumundayız. Çünkü bu yangın öyle bir yangın ki eğer oradan birilerini çekip kurtarmasak ebedi olarak hayatını yok edecek bir uçuruma doğru gidiyor. Ve bu uçuruma doğru giderken sadece o uçuruma atlayan hayatını ya da ahiretini heba etmiyor. Sorumlu olan insanların boynuna da vebal yükleyerek bir sorumluluğu bırakarak gidiyor.